Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kılıç oyunu oynuyoruz. Nereye gidiyorsun kızım? Alacaksın sanki yeşil kılıcı. Aa, mantıklı lan. Anam. Biraz daha sağ yapsam. Sol yapsam. Ah. Var. Buraya gelmek nadirmiş zaten. Ben burada böyle durursam acaba oyunu bitirir miyim? Oha. Ya şunu yapmak istemiyorum ya. Vallahi. O daha da önemli. Al bunu. Diyelim ben buradan ne olacak? Ben olacağım. Bak mana. Çok güzel. Mora gireceğiz. Mor. Herhangi bir ölebilirsem burada ölme şansım bence benim %100 değil. Ama biraz geç bastım ya. Kılıç orada, onu görebiliyorum. Burada. Hop. Ana şöyle. Şuranın arkasından. Şunu. Sonra tutturabilirim. Aha, gel. <laughs> Oy, düştüm. Her an düşebilirim, o yüzden şöyle düştüm.
Aha. Ah be. De. Gel gel. Hayır. Hayır. Gel lan. İntikamımı alacağım. Nerede lan?
Çok kötü bir şey oluyor ya. Ne oluyor bize ya? Arkadaşlar konuşmadım ama odaklanmaya çalıştım çünkü. Şunu biz bir öldürelim. Öl lan öl. Evet. Güzel kardeşim, şu an yanındayım. Kafam siyah olarak düşüyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kafam var beyaz olsun. Sağ. Buradan oraya gideceğine. Güzel kılıcı alabileceğine. Yani biraz bu parkurlar çok zor. Gel gel. Gel sanki bir şey bir bok. Var vallahi var. Bundan da o şeyini alalım, görünmezlik. Değil de. Var. Var. Ne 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 ne. Oh. Pilot, pilot. Aman hadi. Oy. Oy. Ama zaten yok. Şans var ama bunda. Karşıya geçiyorum. Kaptı birisi onu. Kaptı birisi onu. Gel gel. Ya nasıl? Oh, yeşil kılıç. Anam. Ah, zaten üşüyordum. Şu an benim ne hallere girdiğimi hayal bile edemezsiniz. Hayal etmeyin zaten. Şöyle. Hop. Hadi. Hadi. Bu görünmezlik şeyi benim çok işime yarayacak. Şeyi almadım ama kılıcı. Tamam. Alayım.
Aa, şunu. Görünmez olduğumdan nereye gittiğimi bile bilmiyorum. Her an elimdedir. Şimdi kapan. Adamın yanından geçtim. Hayır. Kılıç gitmedi sadece ya. Kılıç var dursun. Aa. Ha, burada bir yazı var. Okutturmayacağım. Siz bana hiçbir şey yapmayın. Burada abone olmadınız. 49 abone hala var. Lütfen abone, like filan falan atın. Lütfen abi. Lütfen. Hazır. Şuradan gidelim. Hadi alabilirim. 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 Aldım. İşte bu. Gel. Gel. Hop hop. Ne oldu? Ne oldu? He, ne oldu? Ah. Ah. O öldü lan. Allah öldü. Sama filan satmanı. Orada bir yer var. Oraya uçabilir miyim? O. Sama mira fatma. Tekrar uçamıyor muyuz? Aa, oradan yana gidebilirdim. Yani artık bitti. Orada duramam zaten. Öldürmemiş miydim ben seni? Kaç kere kılıç soktum oğlum? Aa, ama ben buraya çıkarım abi. Buraya bir şey sonra nasıl çık? Nasıl? Ama elimden kılıç yok elimde ya. Adamla savaşmaya çalışıyorum. Aa, şu an ben uçan adalardan birinde miyim? Evet, ben şu an bir uçan adaların birindeyim şu an. İlk defa görüyorum. Of, of. Hayır. Ortaya gelen yok mu lan? Ortaya gelen yok mu lan?
Ama oyun çok zor arkadaşlar. Çok zor. Anam. Seni alacaktım. Görüşürüz man.